Evet, biz bu sene 1 Eylül itibariyle kültür sanat sezonumuzu başlattık. Çünkü malumunuz Mart ayında pandemi ilanıyla birlikte tiyatro, opera ve konserlerimize ara vermiştik ve seyircimizle uzak kalmıştık. Bu dönemde hem dijital projelerimizle seyircimizle birlikte olmaya devam ettik aslında. Hem opera, bale gösterilerimiz, hem tiyatro, hem konserlerimizi dijital mecralardan seyircimize, sanatseverlerimize ulaştırmaya çalıştık. Bu kaybettiğimiz diyelim vakti telafi edebilmek için de 1 Eylül itibariyle tekrar perdelerimizi açtık. Burada tabii ki pandemi nedeniyle pek çok tedbir aldık. Hem sanatçılarımız için tedbirler aldık hem de ziyaretçilerimiz, izleyicilerimiz için tedbirler aldık. Öncelikle salonlarımızı 48 saat arayla kullanıyoruz. Yani örneğin tiyatrolar aynı mekanı salı, perşembe, cumartesi olacak şekilde iki temsil arasında 48 saat vererek kullanıyoruz. Büyük salonlarımızı sadece kullanıma açtık. Küçük ve kliması çok iyi olmayan, dışarıdan hava almayan salonlarımızı şu anda açmadık. Salonlarımızı %50 kapasiteyle bir boşluk bırakarak kullanıyoruz. Girişte tabii ki ateş ölçümü, her türlü hijyenik önlemler yapıldı. Oyun aralarını biraz uzattık. İnsanların kantinden daha uzun faydalanmaları için temsil aralarını, yani teneffüs dediğimiz süreyi uzattık. Sahne arkasında da sanatçılarımızla ilgili tedbirler aldık ve daha az sayıda sanatçımızın yer aldığı eserlerimizi çalıştık. Pandemi döneminde boş durmadık. Aynı şekilde sezonlarımızı açtık. Şu anda ilk haftayı neredeyse tamamladık. Salı günü ilk tur oynandı. Bu akşam yine Perşembe akşamı devam ediyor. Çok başarılı, salonlarımız dolu, yani %50 kapasiteyle dolu, ilgi var. Bu şekilde de devam etmeyi düşünüyoruz. Yine pandemi döneminde aynı salonu 48 saat arayla kullanmak koşuluyla konserlerimiz de devam ediyor. Ve bu dönemde de daha önce yapmadığımız, kullanmadığımız pek çok açık hava mekanı yarattık. Ankara'da olsun, İstanbul'da olsun, müzelerimizin bahçesinde, belediyelerimizin parklarda yarattığı amfitiyatrolarda veya gerçek antik kentlerde, Bodrum gibi, Patara gibi, Aspendos gibi gerçek antik kentlerde açık hava sahneleri yarattık ve mümkün olduğu kadar açık hava mekanlarını da pandemi döneminde kullandık. İklim el verdiği sürece açık hava mekanlarını kullanmaya devam edeceğiz. Tabii dijital yayınlarımız çok Güzel karşılık buldu, çok beğenildi. Biz çok büyük teşekkür aldık vatandaşımızdan. Bir kere çocuk oyunlarımızı muhakkak verdik. Çünkü çocuklarımız için de zor bir dönemdi bu evde kal dönemi ve onların kıymetli faaliyetlerle vakit geçirmesi gerekiyordu. Çocuk oyunlarımız 11 tane tiyatro oyunumuzu sergilemiştik dijital mecrada. Her birini yaklaşık 50'şer bin çocuğumuz izledi. Yine büyük oyunlarımız, en çok sevilen opera bale temsillerimiz, bu güzel bir imkan oldu. Hem farklı şehirlerdeki insanlar farklı şehirlerdeki tiyatro opera imkanlarını izlediler. Hem de aynı şehir içerisinde gitme fırsatı yoksa, gitme imkanı yoksa bunları izleme imkanı buldular. Diğer bir hizmetimiz de tabii ki dijital anlamda müzecilik. Sanal Müze Gov.tr altında biz pek çok müzemizi hızlı hızlı bir şekilde dijital ortama taşıdık ve böyle çok kısa bir süre içerisinde de 6 milyon ziyaretçiye ulaştık dijital mecrada. Bir de bizim Sanat Cepte isimli dijital bir platformumuz var. Orada da bütün pandemi ve evde kal dönemi boyunca günde 2 defa canlı yayınlar yaparak vatandaşımızın evde daha kaliteli, daha keyifli vakit geçirmesini sağlamaya çalıştık. Bir yandan biliyorsunuz kültür sanatın hem moral veren hem de toplumları bir araya getiren birleştirici bir gücü var. Bu nedenle izleyicimizle birlikte olmaya devam ettik bu dönemde. Şimdi de yine sahnelerimizde merhaba dedik, sanatseverlerimize kavuştuk.